FETÖ'nün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bombalaması ile Osmanlı Meclisi Mebusanı'nın kapatılması aynı şeydir. Aynı amaca yöneliktir. Orada bir fark yok. Her ikisi de milli iradenin tecelligahı olan bu kurumları işlemez hale getirerek ülkenin işgaline zemin hazırlama amacı gütmektedir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan FETÖ'nün Türkiye'ye ihanetini bu sözlerle özetledi. Cumhurbaşkanı mesajlarıyla cehalete, FETÖ'nün çarpık anlayışına dikkat çekti.
Kur'an-ı Kerim'de bize defalarca ne emrediyor biliyor musunuz? Akletmez misiniz? Düşünmez misiniz? Hep bu uyarılar var. Buna karşılık onlar da ne diyor biliyor musunuz? Akletme, düşünme, sadece sana söyleneni yap. Bu cehaletin ne yazık ki havuzuna düşmek çok büyük tehlike getiriyor.